Size bir şey söyleyeyim mi? Siz fakirsiniz. Siz siz evet, şu anda bu videoyu izleyen sizden bahsediyorum. Ama öyle hemen alınmayın. Fakir olmak kötü şey değil. Benim iddiama göre dünyanın en zengin isimleri de fakirdir. Hem de fas fakir. Nasıl mı? Gelin anlatayım. Öncelikle fakir kelimesinin nereden geldiğine bakalım. F, K, R. Yani fakir kelimesinden gelmektedir. Fakir kelimesinin lügatta geçen birkaç manası şu şekilde: İhtiyaç, yoksulluk, azlık, muhtaçlık. Aslında hiç de lügatlere girmemize gerek yoktu. Hepimiz fakirliğin ne olduğunu biliyoruz değil mi? Muhtaç olmak. Peki dünyanın en zengin insanları nasıl fakir oluyor? Dünyanın en zenginleri listesinden sadece birkaçı. Servetleri çoğu ülkenin gelirinden çok daha fazla ama onlar da havaya, suya, yemeğe, ışığa, barınmaya, güneşe, aya örtünmeye, sevmeye, sevilmeye, daha sıralayıp sayamayacağımız şeylere muhtaçlar değil mi? Evet, belki de siz onların birçoğundan zenginsiniz. Gençliğiniz var. Gerçi o da gidecek. Neyse, ne diyorduk? İnsan bu işte. Her şeye muhtaç. Kral da sultan da olsa muhtaçtır.
Metin Sabancı diye bir oğlum var. yirmi yedi yaşında, daha bir tane ayakkabı almamışım daha, çünkü hiç yürümemiş. Allah kimseye vermesin bu talihsizliği. Çok fabrikalar yaptım. doksan üç tane sosyal bina yaptım falan filan. Ama iflas ettim ben. Bu pencerede.
Bakın ne diyor ayette? Ey insanlar! Sizler Allah'a muhtaç olan fakirlersiniz. Allah ise zengindir, övgüye layık olandır. Suya muhtaç olan onu içer. Aç olan yemek yer. Peki biz kalbimizle, her zerremizle Allah'a muhtaçsak bu ihtiyacımıza nasıl cevap bulabiliriz? Elbette bunun formülü zikir, fikir, şükürdür. Kısacası onun için yaşarsak fakirliğimiz zenginlik olur. Çünkü onun için yaşamak demek zerrelerimizin dahi onunla hayatlanması demektir. Eğer onun için yaşamazsak kalbimiz et, bedenimiz ceset olacak. Neyimiz, hangi sermayemiz varsa elbet bir gün çıkacak. Biz de dünyaya nasıl geldiysek öyle gideceğiz. Onun için fakir insanın en büyük sermayesi eline kaybolmayan şeyler almak olacaktır. Nedir o şeyler peki? Yine söyleyelim. En büyük sermaye zikirle, fikirle, şükürle Allah'a kul olmaktır. Ona kul olmak dışında her şey elimizden gidecektir. Ha bu arada biz ölümü düşünmek istemiyoruz, bize ölümden bahsetme diyenlere deriz ki Eğer ölümü öldürüp yok olmayı ortadan kaldırıp insanların manevi olarak acizliği ve fakirliğini giderip kabir kapısını sonsuza dek kapamak çaresi sizde varsa söyleyin de dinleyelim. Yoksa susun ve dinleyin. Kainatın büyük bir mescidi olan bu dünyada sadece ve sadece Kur'an kainatı hakkıyla okuyabiliyor ve ona anlam kazandırabiliyor. Gel beraber onu dinleyelim ve o nur ile nurlanalım. Kalın selametle.